Hanımlar oraya biniyor. Buraya geçiyor. Buradaki arabaları, özel arabaları. Bu gördüğümüz Süleyman Bey, arabaları İlhami. Abi sen... Adem ne haber?
Sayın Valim, öncelikle kabulünüz için teşekkür ederiz. Hemen tam ayağımızın tozuyla yani önce gidip geldik. Biz kısaca programımızla ilgili size bir bilgi arz edelim, uygun görürseniz. MÜSİAD'ın faaliyetleri çok ama bunların içerisinde belli kısımlarını şubelerimizle, şubelerimizde yapmayı hedefliyoruz. Her şubenin kendi faaliyeti var. Elbette genel merkezde yaptıklarımız da var. Şubelerde yaptıklarımızda Genel İdare Kurulu dediğimiz bir toplantı var. O biraz daha büyük. Her şubeden başkanlarımız, yönetimlerinin ve üyelerinin de katıldığı birkaç yüz kişiyle ifade ettiğimiz toplantılar onlar. Birkaç yüz artabiliyor. beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüze kadar gidebiliyor. Bir de başkanlar toplantıları yapıyoruz. Bir ay genel idare kurulu, bir ay başkanlar gibi söylersem yani çok şey olmaz periyodu itibariyle. Orada da genel merkezden yönetim kurulu üyelerimiz, başkan yardımcılarımız, şubelerimizden de şube başkanlarımızla bir şubemizde bir araya geliyoruz. Gündemi değerlendiriyoruz. MÜSİAD'ın kendi iş akışıyla ilgili çalışmaları değerlendiriyoruz. Şu anda Sinop'ta bulunuşumuzun sebebi bu başkanlar toplantısı. Yıllık programlarla çalışıyoruz. Bir yıl öncesinden. Herhalde bu da yılbaşında gününü belirlediğimiz bir programdı. Bunu da şu açıdan, gerçi bunu size söylemeye de gerek yok ama elbette ifade edelim. Hayatın normal devam ettiğinin bir göstergesi olarak özellikle. Yani bu on beş Temmuz sonrasında alınmış bir karar ya da planlama değil. Yılın başında nerede ne faaliyet yapılacağı belirlenmişti. Yine o faaliyetler çerçevesi içerisinde bizim o bir iki günlük sıcak atmosferin haricinde gecelerle ilgili nöbetler devam ederken gündüzlerle ilgili çalışma nöbetleri de hiç aksamadan devam ediyor. Biz iş alemi olarak herkes farklı çok güzel sloganlar ifade ediyor bu dönemde. Biz de üretmeye ve direnmeye devam diyoruz. Direnme dediğimiz kısmı olayın gecelerle ilgili kısmı. İnşallah pazar günü Yeni Kapı'da bir sonuca bağlayacağız diyoruz. Ama önemli bir başka ayağı da silahla elde edilemeyenin ekonomik anlamda yapılabilmesi riskine fırsat vermemek açısından üretmeye devam etmek ama sadece devam değil, dozunu arttırarak, daha fazla üreterek devam etmek önemli diyoruz. Ve üçüncü ayağımız da yurt dışı. Şu dönemde özellikle yurt içinde hamdolsun bir konsolidasyon sağlandı. Hiç kimsenin beklemediği kadar milletin bir direnişi, hesap edilmeyen bir direniş. Ekonomik çarkların bir aksamaya uğramadan devam etmesi. Bir de elinizde bir takım yasalarla daha hızlı gidebilmenizle yurt içinde bir konsolidasyon dışarıya göre sağlandı. Ama dışarıda böyle bir şey söz konusu değil. Dışarıda maalesef hain çark çok acımasız bir şekilde işlemeye devam ediyor. Bir de işin o boyutuyla ilgili faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Örnek olsun diye biz her çarşamba günü, günleri, evet, çarşamba günü Ankara'daydık. Sabahleyin Yatırım Ortamını İyileştirme Koordinasyon Kurulu'nun toplantısındaydık. Başbakan yardımcılarımız ve dokuz bakanımızla beraber bu süreçte aksayan bir taraf var mı ya da hızlandırmak adına neler yapılması gerekir? Onları konuştuk, tartıştık. Akşam Sayın Başbakan Yönetim Kurulumuz da bizi kabul etmişti. Orada faaliyetlerimizi arz ettik. Kendisinden emir ve tavsiyeleri neler varsa bunları aldık. Böyle bir süreç içerisinde devam ediyoruz. Bugün de burada hem normal MÜSİAD'ın faaliyetlerini konuşacağız, hem üretimimizin devamı anlamında biz ona üretim diyoruz ama üretim her yerde. Üretim sizin burada valilik makamındaki de bir üretim, bakkaldaki satış yapmak da bir üretim, fabrikadaki çalışmak da bir üretim. Üretimi günlük hayatın sürdürülmesi olarak ifade ediyoruz. Onu sürdürmek adına yapabileceklerimizi tekrar başkanlarımızla konuşacağız, tartışacağız. Zaten olayın ertesi günü olağanüstü bir yönetim kurulu yapmıştık. Daha sonra da başkanlarımızla olağanüstü başkanlar toplantısını genel merkezde yapmıştık. O olağan dışıydı. Böyle bir çerçeve içerisinde buradayız. Birlikte olacağız. Ben tekrar kabulünüz için teşekkür ederim. Sonra da arkadaşlarımız da kendilerini böyle takdim ederlerse izin verirsiniz.
Peki. Evet, ben de e, Müstakil Sanayiciler ve İş Adamları Derneği Genel Başkanı ve Sayın Başkanlarımızı e, Sinop'ta e, görüyor olmaktan ve misafir ediyor olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim özellikle. E, genel yapıyı kısmen özetlediniz. E, iş dünyasının bu ülkenin geleceğine ne kadar büyük katkı yaptığını e, bizler gözlemliyoruz. Eğer bu ülke Cumhuriyet'in yüzüncü yılına bir vizyon hedefi koyarak e, kendisini şekillendiriyorsa, bunun e, çok önemli bir ayağı iş dünyası ve sizin bu e, görev ifa ettiğiniz alan.
E, her üreticinin başımızın üzerinde yeri olduğunu bir kez daha ben de buradan e, belirtmek istiyorum. E, üretici kesimin e, bu ülkenin hem ihracatına hem de istihdam yapısına katkısı herkesin bildiği bir gerçek. E, bunu da yaparken e, Sayın Cumhurbaşkanımızın şekillendirdiği milli ve yerlilik meselesi de çok önemli bir e, boyut kazandırıyor. İşte MÜSİAD tam olarak bu noktada durduğu için ben e, hem üyelerimize hem de size ve yönetim kurulumuza bir kez daha teşekkür ediyorum. E, biz vizyonu olan bir ülkeyiz. E, vizyonu olan ülke içerisinde de e, Sinop'ta böyle bir başkanlar toplantısını gerçekleştirmeniz e, bir e, il açısından da bir e, Sinop Başkanlığı açısından da bir farkındalık e, çıkaracağını düşünmekteyim. E, tabii ekonomik büyüklüğü e, yüksek bir kesim değil Sinop. E, biz ithalat ve ihracat rakamlarına baktığımız zaman fazla veriyoruz ancak e, sermaye oldukça küçük. E, burada e, Sayın Başkanlar da buradayken e, değerlendirme içerisinde e, O S B'sinin e, birçok büyük yatırıma ev sahipliği yapabilecek bir pozisyonun olduğunu bir kez de sizleri görmüşken e, ifade edeyim. E, büyük yatırımlara ev sahipliği yapabilecek, işte doğal limanıyla da birçok noktaya ihracata katkı sunabilecek bir pozisyonu var Sinop'un. E, ben iş dünyasına sizin aracılığınızla seslenmek istiyorum. Buyurup gelsinler. E, yatırım teşvikte de e, üst sıralarda zaten beşinci derecede dediğimiz bir sırayı e, e, kapsıyor e, Sinop. E, onun için e, ben yatırımcılarımızdan bu tarz bir destek e, arzımı da sizin vasıtanızla ifade etmek isterim. Tabii on beş Temmuz bu ülkeye e, ciddi bir travma yaşattı. E, bu milletin e, lügatından çıkan bir kelimeyi yeniden hatırlattılar bu hainler. E, buradaki dik duruşun e, finans boyutunda e, siz e, sanayicilerimizi ve iş adamlarımızın e, görmekteyiz. E, onun için e, ülkece e, bu dik duruşu sergileyen herkesin bir kez de ben e, Sinop Valisi olarak teşekkürlerimi ifade edeyim. Siz e, gündüz çalışıyoruz, gece e, demokrasi nöbetlerindeyiz dediniz. Doğrudur. E, hem e, MÜSİAD hem e, buradaki diğer e, S T K'larımızla birlikte her gece e, demokrasi meydanlarında e, Bu ülkenin geleceğine göz diken bu hainlere en güzel yanıtı vermekteyiz. Ee, onun için e, bir kez daha e, ilimize e, hoş geldiniz diyorum tüm arkadaşlarla birlikte. E, buradan iyi sonuçlar çıkacağını e, ben de tahmin ediyorum. Arkadaşlarımızı tanıyabiliriz eğer.
Buyurun başkanım.
Evet, Abdurrahman Kaan, Genel Başkan Yardımcısı. MÜSİAD Araştırma Yayınlar ve Eğitim Kültür Komisyonu'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı görevini yürütüyorum. Kabulünüz için teşekkür ederim.
İstanbul'da.
Evet, genel merkezdeyiz.
Şeyinizde, faaliyet sahanız da İstanbul'da.
Ee, faaliyetimiz tabii çeşitli illerde. Ben gıda sektöründeyim.
Kaanlar peynirlerinin sahibi.
Efendim?
Kaanlar peynirleri var mı?
Evet.
Efendim ben Ali Pınar Toptaş, Genel Başkan Yardımcısıyım. Genel Merkezden geliyoruz. Ben de sektör kurulları ve iş geliştirme komisyonundan sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı yapıyorum. Ticaretle uğraşıyorum. Yani perakende sektöründe faaliyet gösteriyorum. Kabulünüzden dolayı teşekkür ederim.
Esat Akdemir, e, Genel Merkez'den Yönetim Kurulu üyesi, Uluslararası İlişkiler ve Dış Ticaret Komisyonu Başkanı. Ben de e, hem inşaatla uğraşıyorum hem de turizm işiyle uğraşıyorum.
Selam Tarak, Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Genel Merkez'de Sağlık Sektör Kurulu üyesiyim. Engelli Yaşlı Bakım Evleriyle Özel Eğitim Rehabilitasyon Merkezi.
Arkadaşlar çay ve su ikramında bulunalım.
Ben Fatih Tanış, MÜSİAD Sinop Şubesi üyesiyiz.
Kadir Abalı, MÜSİAD Genel Merkez Genel Sekreter Yardımcısı.
Süleyman Çelebi, MÜSİAD Sinop üyesiyim. Ayrıca Genel Merkez'de Yurtdışı Teşkilatlanma Komisyonu üyesiyim.
Muzaffer Aslan, Tekirdağ Şube Başkanıyım. Aslen Sinopluyum ben de buralıyım. Kabulünüz için teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Hoş geldiniz.
İlhami Köseoğlu, MÜSİAD Sinop Yönetim Kurulu üyesi. Ticaretle uğraşıyorum, sigorta acentesi. Size de bu arada hoş geldiniz diyoruz.
Çok teşekkür
Ticaretimize.
Adil Dönmez, Genel Merkez Genel Sekreter.
Bekir Sami Nalbantoğlu, Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi. Bilgi teknoloji alanında yazılımla uğraşan bir şirket. Kahramanmaraş'ta.
Eyüp Uğur, Genel Başkan Yardımcısıyım. Yurt içi teşkilatlanma, üye ilişkileri ve genç MÜSİAD'dan sorumluyum. Bijuteri ve tekstil aksesuarı sektöründe faaliyet gösteriyorum.
Böyle bir uygulama yapıyoruz. Dikili ağacınız var mı derseniz vardır belki İstanbul'da ama ilave MÜSİAD ormanında da dikili ağaçlarımız var.
Teşekkür ediyoruz. Ee, tarihinden bugüne kadar e, kendi ana <laughs> göstergesi
Sinop'un simgesi.
Çok teşekkür ederim. Ziyafet bizim aracına Sayın Genel Başkanımız.
Burada da ağız tatlılığı için küçük ikramımız.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Müsaade alalım mı?
Ararız biz. Tamam. Çok teşekkür ederiz. Çok memnun oldum tanıştığımıza. Biz de memnun olduk. Çok memnun oldum. Sağ olun.
Evet, tekrar hayırlı olsun.
Memnun oldum. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok memnun oldum. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Ben de Tekirdağ ilk görevlerim benim. Kaymakamlıkta iki üç yılım geçti. Biraz bilirim oraları.
Tekirdağ merkezde mi?
Merkezde, yani kaymakam adaylığım döneminde.
Evet.
E, Çorlu'da da görev yaptık, işte ne bileyim şeyde de biraz e, o dönemin şeyleri biraz bizi, basını da biraz tanırlar bizi yani.
Evet, çok memnun oldum.
Çokça selamlarımı götürünüz.
Oldu, aleykümselam.
Ayrıca da bekleriz inşallah.
Eyvallah, hayırlı olsun, başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Hoşça kal.
Oradaki hemşerilerimize de selam söyleriz.
Baş üstüne.
Tekrar hayırlı olsun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.